Selamünaleyküm değerli öğrencilerim. Yarından itibaren başlayacak olan turnuvada dikkat etmeniz gerekenleri madde madde yazdım. Bunları size e, anlatmaya çalışacağım. Şimdi e, çoğunluğumuz yüz yüze turnuvalara katılmadı. Evet, okulda biz yapıyoruz ama bu turnuvalarda notasyon veyahut da saat kullanmıyoruz. Peki bunlar kullanırken e, dikkatimiz dağılabilir. Oyuna e, yeterince odaklanamayabiliriz. Bununla ilgili birkaç madde size anlatacağım. Bir kere öncelikle yanımızda kalem olmalı arkadaşlar. Çünkü notasyon kağıdı verecekler ama size kalem vermeyebilirler. Yanınızda bir tane kalem olsun. Kurşun tükenmez, fark etmez. Ee, ikincisi, hamle yaparken yani satrançta e, maalesef fark etmeden süre olduğu için işin, işin içinde e, süremiz biter e, endişesiyle hızlı hızlı oynamaya çalışıyor çoğu satranççı. Özellikle turnuvaya yeni başlayan, e, acemi diyebileceğim seviyedeki oyuncuların çoğu e, çok hızlı oynuyorlar. Süreyi verimli kullanamıyorlar. Bu da e, oyuncunun kalitesini, oyununun kalitesini düşürüyor. Peki nasıl yapacağız? Bir kere her şeyden önce arkadaşlar satranç oynarken kesinlikle ellerimiz masadan uzak duracak. Yani bunu niye söylüyorum? Ee, el masada olduğu zaman hemen hamle yapmaya gidiyor insan. İster istemez bir taşa dokunuyor. E tabi dokunduğun taşa oynamak kuralı olduğu için de e, sonradan pişman olacağın bir taşa dokunmuş olabilirsin. Bunun için ellerimizi masadan uzak tutalım. Yani dizimizin üstüne koyalım, birbirleriyle birleştirelim. E, ve size rakibin hamlesini analiz ettiğimiz, incelediğimiz, sonra e, etkili hamleyi tespit etmemizde çok faydası olacak. İmşat diye bir video atmıştım. Grupta da var hatta. İmşat videosu var. Onu mutlaka izlemenizi istiyorum. Ben yine tekrar bağlantısını gönderirim size. Yine çoban matına çok düşüyor öğrenciler. Ee, küçük yaştaki öğrencilerin çoğu çoban matıyla başlıyorlar. Hemen çoban matıyla rakibi yeneyim diye ee, gayret edenler çok fazla. Bunun önüne geçmek için de çoban matına nasıl, nasıl engel olunur diye bir video çekmiştim. Onu da yine gruptan atarım. Onu da mutlaka imza, e, izleyiniz. Sonra Hasan kuralı var arkadaşlar bir tane. Hasan kuralı, yani hamle, saat, notasyon. Bu sırayı karıştırmamamız lazım. Yani bunu niye söylüyorum? Mesela maç yapıyorsunuz. Sıra sizde, hamle sırası sizde. Saat işliyor. Siz Uygun hamlenizi bulduktan sonra yapmanız gereken ilk şey hamleyi yapmak. Sonra saate basmak. Sonra notasyona yani kağıda geçirmek. Süre sizdeyken notasyonla uğraşırsanız rakibiniz size süren bitiyor, aman sıra sende falan gibisinden şey yapmaz. Ee, uyarmaz. Senin sürenden bitmesi rakip için iyidir hatta. Süreni gönder, saate bas. Rakibin süresi işlerken sen hamleni yaz. Ha, ha rakip çok hızlı mı oynadı fark etmez. Sen devam et. Notasyonunu yaz. Hamlene devam et. İncelemeye devam et yani. Aman süre bende, çok fazla hızlı gideyim falan gibisinden bir endişen olmasın. Ha bir de şunu söyleyeyim. Ee, süre rakipteyken e, unuttu diyelim. Rakibiniz hamleye bas, saate basmayı unuttu. Uyarmayın. Rakibiniz de sizi uyarmayacak. Sürenizin bittiği zaman, süreniz azaldığı zaman, hamle sırası rakipte olduğu zaman e, mesela siz unuttunuz, saate basmayı unuttunuz. Sizin sürenizden işliyor ama halbuki hamle sırası rakipte. Rakibiniz sizi uyarmaz. Süren bitiyor bassana diye uyarmaz. E, çünkü sürenin azalması rakibin avantajınadır. Aynı şekilde rakibin süresi azaldığı zaman da unuttuysa söylemeyin. Yani bu da bir e, aslında bu da bir nevi ölçme birimidir. Onu da unutmamanız gerekiyor. Evet. Hasan kuralını unutmuyoruz. Hamle, saat, notasyon. Hasan. Tamam mı? Sıra bu. Önce hamle, sonra saat, sonra notasyon. Bir imşat var, bir de Hasan var. Bu kuralları e, unutmayalım arkadaşlar. Sonra rakibiniz sizin yani e, ezbere bildiği hamleler olabilir. Sizin dikkatinizi dağıtıyor, dağıtmaya çalışıyor olabilir. Tecrübeli olabilir. Daha iyi bir oyuncu olabilir. Bu yüzden hızlı hızlı oynayabiliyor. Oynayabilir yani. Bunu çok önemsemeyin. Hiç önemsemeyin hatta. Siz normal seyrinizde rakip sanki karşınızda yok. Sanki bilgisayara karşı oynuyormuş gibi hamlenizi yapın. Saate basın. Notasyonunuzu yazın. O sırada rakip basmış basmamış hiç önemsemeyin. Tıpkı bir tepkisiz bir robota karşı oynuyormuş gibi, tepkisiz bir e, bilgisayara karşı oynuyormuş gibi düşüneceksiniz. Yoksa rakip hızlı hızlı oynayıp sizin dikkatinizi dağıtmak e, amacını güdebilir. O yüzden rakiple hiçbir şekilde, rakibin hiçbir şekilde hızına aldırış etmiyoruz. Sonra, şimdi arkadaşlar süre, e, yanlış hatırlamıyorsam otuz beş dakika süreniz var. otuz beş dakika sizin süreniz var. otuz beş dakika rakibin süresi var. Etti yetmiş dakika. Artı her hamlede otuz saniye ekleme yapıyor. Mesela atıyorum on on dakikanız mı kaldı? Bir hamle yaptığınız on dakika otuz saniyeye çıkıyor süre. Dolayısıyla süre süreyi çok dert etmemize gerek yok. Yani çoğumuz ömründe belki de otuz beş dakikalık oyun oynamadı. Çok fazla saati önemsemeyelim. Ee, ne zaman önemseyeceğiz? on dakikanın altına indiği zaman sadece e, hızlanabiliriz. Ama bu panik yapmak değil. Hızlanabiliriz. Bakın on dakikaya gelene kadar hiç umursamayın saati. on dakikanın olduğu altına geldikten sonra şöyle yavaş yavaş biraz toparlanmaya başlayın. Biraz daha hız ama hı, çok hızlı oynayıp da dikkatinizi dağıtacak şekilde ise yine yavaş oynayın, fark etmez. Kaliteli oynayın. Gerekirse süreden kaybedin. Ama kötü hamleden dolayı kaybetmeyin. Tamam mı arkadaşlar? Devam ediyoruz. Şunu neymiş? Rakibinle oyun sırasında asla diyaloğa girme. Rahatsız olduğunda elini kaldırıp hakemi çağır. Durumu rahatsız olduğunu durumu rahatsız olduğunu hakeme anlat. Yani e, bazı öğrenciler e, çok gevşek olabilir, lakayt olabilir. E, rakibiniz sizin dikkatini dağıtmak için ses çıkartıyor olabilir, konuşmaya çalışıyor olabilir. Bu tür durumlarda dedim ya hani karşınıza bir robota karşı oynuyormuş gibi düşüneceksiniz. Rakibin dediğine şeyine hiç duymayacaksınız. Rahatsız ediyorsa eğer, ya ben rahatsız oluyorum sus diye bir uyarıda bile bulunmayın. Elinizi kaldırın, hakemin gelmesini bekleyin. Bunu da yine rakibin hamlesi sırasında yapın. Kendi hamlenizde e, yapmamaya çalışın. Çok rahatsız ediyorsa kendi sürenizde de yapabilirsiniz. Elinizi kaldırın, hakemi çağırın. E, deyin ki arkadaşım, e, rakibim e, işte şöyle şöyle yaparak ses mi çıkartıyor, konuşuyor mu, neyse tahtaya mı vuruyor. Bunları yaparak beni rahatsız ediyor. Deyin, hakem zaten rakibe gerekli uyarıyı yapacaktır. Evet. <clears throat> Devam edelim. Ee, dokunduğun taşı oynamak zorundasın. Yani satrançta bu her zaman olan bir kuraldır da biz genelde aramızda oynarken idare ediyoruz. Hatta hamle geri almayı bile yapabiliyoruz. Ama resmi turnuvalarda dokunduğun taşı oynamak zorundasın. Yani diyelim ki vezire dokundun. O taşı oynamak zorundasın. Ha, oynayacak yeri yoksa o, o ayrı bir şey. Ama oynamak zorundasın. Ee, imkansız hamle olabilir. İmkansız hamlelerde yani mesela atıyorum bir tane kale açmazdadır. Açmazdaki kaleyi oynarsa vezirle şahınızı yiyecek mesela.
Yiyeceksiniz ya da. Bu hamlelerde e, yine hakeme elinizi kaldırıp hakeme hatalı hamle oynadı diye söyleyebilirsiniz. Yine rakibe o hamle yanlış falan demeyin hiç. Sadece elinizi kaldırın, rakibin yanlış hamle yaptığını şey yapın, söyleyin. <clears throat> Sonra e, taşı mesela diyelim ki hani dedik ya, bir taşa dokundun, onu oynamak zorundasın dedik ya. O taşı kaldırdın, bir yere koydun. Ama tam o sırada baktın ki yanlış oynamışsın. Taşı eski yerine koy. Yine o taşı oynayacaksın. Fakat başka yere oynayabilirsin. Taşı elinden bırakmadığın sürece, yani taşı henüz bırakmadıysan o taşı başka yere oynayabilirsin. Ama taşı elinden bıraktıysan yok bıraktıydım bırakmadıydım kavgasına hiç girmeyin. Centilmen bir şekilde hata yaptıysanız orada kalsın. Sorun değil. Ee, ama yani ama e, kesinlikle ne yapmıyoruz? Şunu bir sessize alayım. Kesinlikle dokunduğumuz taşı oynuyoruz. Taşı bırakmadığın sürece o taşı oynayabilirsin ama e, fark, o taşı mutlaka oynamak zorundasın. Evet. Devam edelim. Konu anlaşılmıştır diye tahmin ediyorum. Maç bitiminde elini kaldırıp hakem bekle. Hakem gelip bitirmeden taşları bozma. Masayı terk etme. Bu önemli. Çünkü mesela mat ettiniz, kalktınız gittiniz. Rakip hakemi çağırıp ben yendim diyebilir. Normal bir şey arkadaşlar. Bu yani olabilecek olabilecek bir şey. Normal bir şey demeyeyim de. Yapılabilen bir şey, olmuş da bir şey bunlar. Hiç şey yapmayın. Hakem gelsin, tamam sen yendin. Neyse saç, maçı, maç sonucunu kağıdınıza yazar o. Ya da siz de yazarsınız. İmza atıyorsunuz falan. Ee, taşları dizin der. Ondan sonra kalkın. Yani raki, hakemin elindeki kağıda maç sonucunu, kendi kağıdına yani maç sonucunu yazdığını görün. Ondan sonra kalkın. Notasyon kağıdını e, kaybetmiyorsunuz. Evde çünkü o, o notasyon kağıdından yaptığın maçları analiz etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet. Bir de bir de e, şöyle seçeyim. Birçoğumuzun e, bu çoğumuzun ilk turnuvası olacak. Biz burada tecrübe kazanmak için oynayacağız. Yani bizim buradaki amacımız yenmek değil arkadaşlar. Kaliteli maç çıkarmak. Kaliteli oynayın, yenilin, fark etmez. Ama kötü oynayıp yenmektense kaliteli oynayıp yenmeyi tercih edin. Tamam mı?
Amacımız mümkün mertebe kaliteli maç çıkarmak ve mümkün mertebe basit hata yapmadan oynamak. Satrançta mutlaka senden daha iyi oynayan çıkar. Bakın malumunuz bugün Carlsen şu anda dünyada bir numara satranççı. Bazen oyunlarını takip ediyorum. Yeniliyor. Normal. Yenilmesi normal. Bakın dünyanın bir numarası bile yeniliyor. Ee, biz neyiz ki durduk yere yenildiğimiz zaman şey yapalım, moral bozalım. Yenilmekten dolayı, yenilmekten her şeyden önce korkmayalım. Tamam mı? Biz yenilmekten korkmayalım. Kötü kötü hamle yapmaktan korkalım ama. Yaptığımız hamle çok kötü bir hamle olmasın. Buna gayret edelim. Bundan korkalım. İyi oynarsın, rakibin senden daha iyi oynar, yenilirsin. Bu ayrı. Ama kötü oynarsın, rakibin belki senden daha alt seviye bir oyuncudur, seni yener. Bu, bu duruma düşmektense e, iyi oynayın, yenilmekten korkmayın. Tamam mı? Düşünerek İmşat e, videosunu iyi izleyin. E, mutlaka kaliteli oyun oynamaya çalışın. Bizim buradaki amacımız, ki çoğumuzun bakın ilk turnuvası, ilk turnuvada şampiyon olmak gibi hedefiniz olmasın. Kesinlikle kimse oraya şampiyon olmaya gitmesin. Benden size söylemesi. Kimse oraya, oraya derece yapmaya gitmesin arkadaşlar. Biz oraya derece yapmaya gitmiyoruz. Şampiyon olmaya gitmiyoruz. Sıralamanın ortasında bile olmak, ortasına yaklaşmak bile bizim için büyük başarı bakın. Karşımızda belki yıllardır turnuvalara katılan öğrenciler olacak. O yüzden biz oraya şampiyon olmaya değil, tecrübe kazanmaya gidiyoruz. Bizim kazancımız tecrübe. Tamam mı? Maç sonunda da yenildiysek eğer, yendiysek de fark etmez. Rakibimizi tebrik ediyoruz. Artık e, tokalaşır mısınız, tebrik ederim deyip ayrılır mısınız? O size kalmış bir şey, tamam mı?